İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Google uygulamasının sürekli olarak durmasıyla ilgili soruna değineceğim. Bunun için Play Store'dan Google uygulamasını bulup buradan güncellemeleri yapabilirsiniz. Aynı şekilde Chrome uygulamasına da buradan güncellemeleri yapabilirsiniz. Eğer sorun düzelmezse ayarlar kısmından uygulamalar kısmına, buradan uygulamaları yönet. Buraya Google yazıyoruz. Buradan güncellemeleri kaldır seçeneği var. Buradan güncellemeleri kaldırabilirsiniz. Aynı şekilde verileri temizle kısmından alanı yönet ya da ön belleği temizle, ikisini de deneyebilirsiniz. Tüm verileri temizle dediğimizde bu sadece bu uygulamayla ilgili verileri silecektir. Herhangi bir kişisel veriniz, dosyanız, resminiz, hiçbir şeyiniz silinmeyecektir. Aynı şekilde Chrome uygulamasına da buradan bu şekilde bilgilerine erişip buradan güncellemeleri kaldırıp verileri temizleyebilirsiniz.